Yaptığınız espriler önceden mi hazırlanıyor?
E, doğaçlama olmayan bir şey beni çok sıkar. Mesela sorular da hiç e, hazır olarak bana sunulmaz. E, mesela daha önceden okursam o bende tutukluk yapar.
Evet.
Ben irticalen konuşmayı çok severim. Ani karşılaşacağım bir şeyle ani çözüm bulurum. Yani o zaman benim e, konuşma yeteneğim yüksek oluyor. Ama hazırlanarak bir şey olduğunda yapamam ben, beceremem. Espri de hazırlanan bir espri çok yapmacık durur, sırıtır.
Evet.
E, o anda olması lazım. Önceden hazırlanan espri, yani var tiyatrolarda falan yapıyorlar. Kötü kötü hazırlık yapıyorlar. Önce bazı tiyatrolarda. Her şeye gülüyor insanlar. Adam çok münasebetsiz bir şey söylüyor. Ona da gülüyor. Bakın dikkat edin. O tiyatrolarda ben bölüm de göstereyim. Göstertelim. Gülünecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ama ezberlemiş, öğrenmiş. Her gün aynı şeyi yapıyor. Her gün aynı şey, aynı insanlar.